Bir atölye programıyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir uçan balon yapacağız. Bu uçan balon için malzemelerimize geçiyorum hemen. Öncelikle uçan balonumuz için bir balona ihtiyacımız olacak. Ben balonumuzu şöyle öncesinden şişirdim. Böyle bir, bir adet balona ihtiyacımız olacak. İstediğiniz renkteki balonlarınızı kullanabilirsiniz. Diğer malzemelerimize geçiyorum hemen. Balonumuzu uçurmak için, yani sepetine bağlı tutabilmek için ben pipetlerden yardım alacağım. İsterseniz bu şekilde pipetlerinizi de, yani kıvrık olmayan kağıt pipetlerinizi de kullanabilirsiniz. Evde var olan ya da hazır bir şekilde şöyle ucundan kıvrılabilen pipetlerinizi de kullanabilirsiniz. Yine renk seçeneği size kalmış durumda. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Makasa, kaleme <clears throat> ve bir yapıştırıcıya ihtiyacımız olacak. Ben bir bant kullanacağım. Sebebini de yapım aşamalarında size anlatacağım. Rengarenk kartonlara ihtiyacımız olacak. Bir de altındaki sepeti oluşturabilmemiz için. Nasıl bir sepet oluşturacağımızı şöyle bir göstereyim. Öncesinde hazırlamıştım. Tamamen yapıştırmadan biraz daha el becerimizin kuvvetlenebilmesi için origami tekniğiyle bir kutu hazırlayacağız. Alt sepetini hazırlayacağız. Yapıştırıcı kullanmayacağım bunu yaparken. Hem malzemelerimi birleştirirken el becerimin bir tık daha öne gelmesi için, daha kuvvetli bir sepet, daha kuvvetli bir kutu hazırlayabilmek için origami yöntemiyle hazırlayacağız. Şimdi yavaş yavaş geçelim bakalım uçan balonumuzu yapmaya. Uçan balonumuzu odalarınızda bir köşede istediğiniz renklerde tasarlayarak kullanabilirsiniz. Sepet kısmına birazdan göstereceğim, tekniğini göstereceğim sepet kısmına evde bulunan oyuncaklarınızı, hayvanlarınızı kondurup uçan balonunuzu da havalandırabilirsiniz. Şimdi alt sepetimiz için aslında en önemli olan kısma gelmek istiyorum. Bu sepeti nasıl oluşturacağız? Bir origami tekniği kullanacağız. Bunu oluştururken İstediğiniz renkte bir A dört kartona ihtiyacımız var. Ben pembe renkte bir kutu oluşturacağım. Şu şekilde A dört kağıdımı alıp şimdi size nasıl katlayacağımızı ve bunu nasıl şekillendireceğimi göstereceğim. Öncelikle A dört kağıdımı bu şekildeki iki parçaya katlıyorum. Şu şöyle. Origami yaparken ve bu tarz şeyleri elinizde birleştirirken mutlaka katlama noktalarınızın çok iyi bastırılması gerekiyor. Bunun için bir kalemden yardım alabilirsiniz. Yani şu şekilde katladığınızda bir kalem yardımıyla şöyle ileriye geriye iterseniz eğer ki daha çok bastırılmış ve katlama yerleri daha belli olacağı için daha kolay şekil alacaktır sizler için. A dördümü iki parçaya katladım. Biraz ufalttım. Şimdi katlamış olduğum parçayı tekrar iki katına katlıyorum. Şu şekilde.
Birinci katlamamı yapmıştım. Tekrar gösteriyorum. Şöyle. Şimdi ikinci kez bir daha katladım. Şurada kağıt boyutlarınızın birbiriyle eşit olmasına dikkat edin. Dediğim gibi ben bir kalem yardımıyla şöyle ileri geri yaparak iyice eziyorum. Katlama yerlerini iyice belli ediyorum. Bana kolaylık sağlayabilmesi için. İkiye katlamış olduğum kartonumu açıyorum. Şöyle iki parça. Aynen. Son katlamış olduğum noktayı açtım. Şöyle bir katlanma çizgisi elde etmiş oldum orta kısmı için. Şimdi iki ayrık parça olan kısmı ben de katladığımız kısım, yani şu şekilde size bakacak şekilde şekillendirmeye devam ediyorum. Şurada sağda ve solda kartonlarımızın uçları kaldı. Şimdi bu uçları bir üçgen oluşturacak şekilde ortaya doğru sabitliyorum. Hemen yapıp sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim. Tam ortadaki çizgiye, şuradaki ucu ortada katlamış olduğum çizgiye gelecek şekilde katladım. Tekrar aynı yöntemle kalemimi elime alıp iyice bastırıyorum. Sağlam olabilmesi için. Tekrar şöyle kameraya doğru göstermek istiyorum. Sağ tarafta kalan uç kısmımı ortada katlamış olduğum çizgiye şöyle ucunu iyice getiriyorum. Şimdi aynı işlemi sol taraf için de uyguluyorum. Sivri olan uç kısmımı aldım. Ortaya doğru iyice bastırıyorum. Elimle parmaklarımla iyice inceltiyorum. Son olarak kalemimle şöyle ileri geri yapıp sağlamlaştırıyorum. Yani elimizde şu şekilde bir kutumuzun başlangıç aşaması bulunmuş oluyor. Şu haldeyken bu hale dönüştürmüş oluyoruz. Şimdi aynı işlemi altta katladığımız kartonun tek parçasına uygulayacağız. Hemen yapıp sizlere tekrar gösteriyorum. İşlemi bu sefer sivri kısmım yine ortada kalacak şekilde ilerletiyorum. Kartonumu katlıyorum, iyice bastırıyorum. Aynı işlemi diğer parça için de uyguluyorum. Evet. Şimdi tekrar size doğru gösteriyorum. Şöyle bir şeklim vardı elimde. Altta kalmış olan tek parça halinde kalmış olan kartonumun iki sivri ucunu da şu ortada var olan çizgiye doğru katladım. Elimde, yani üçüncü aşamada elde edeceğimiz şekil şöyle bir görüntüye sahip olacak. Şimdi bu aşamaya kadar geldiysek kutumuzun yarısını tamamladık. Buradan sonrası daha kolay. Son katlama işlemimize geçiyorum. Şurada kenarda var olan şu parçayı tam bakın katlama çizgisi şöyle olacak şekilde ortaya doğru katlıyorum. Katladıktan sonra tekrar yakından sizler için göstereceğim.
Kalemimle her zamanki gibi destekliyorum. İyice incelmesini sağlıyorum katlama parçalarının. Elimde şöyle bir şeklim vardı. Sağ kısmını içeriye doğru katladım. Tekrar açıyorum. Burada benim için önemli olan şu katlama çizgisinin oluşuyor olabilmesi. İlerleyen dönemlerde daha rahat şekil verebilmem için. Katladım. Aynı işlemi diğer taraf için de uyguluyorum. Bu noktada bu kısmın, şuradaki düz olan kısmın bu katlama çizgisine denk gelmesi hiç önemli değil. Çünkü tam bir, e, kare kutu oluşturuyoruz. Şöyle iyice son hamle yapıyorum. Hiç yapıştırıcı kullanmadan uçan balonumun alt sepetini oluşturacağım. Şeklimi şöyle bir kez daha açmak istiyorum sizin için. Sağ ve sola katlamıştık. Artık katlaması daha rahat, oluşturması daha rahat bir şekle doğru gidiyor. Son olarak altta var olan son parçamı da şöyle yukarıya doğru katlıyorum. İyice sabitliyorum. Yaptığım işlemi bir de yakından gösteriyorum. Son hali bu şekildeydi. Altta olan parçamı aldım. Yukarıya doğru şu şekilde katladım. Yukarıda daha sağlam olan ve aslında tüm katladığım karton parçalarının bulunduğu bir şekil. Altta da tek parça kartonum kalmış durumda. Şimdi buradan sonraki aşamayı çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Çünkü artık kare kutumuz ortaya çıkmaya başlayacak. Kutumuzun şu şekilde göstereceğim. Üst kısmını, şurada katladığımız çizgiler zaten bize kutuyu şekillendirmemizi sağlayacaktır. Üst kısmını şu şekilde yukarıya doğru kaldırıyorum bakın. Zaten katlama çizgilerim bunu sağladı. Tekrar bir de şu açıdan göstermek istiyorum. Önünüzde tuttuğunuzda şekil buna benzer olacak. Sonrasında tam şu noktalardan, katlama yaptığımız noktalardan şöyle içine doğru aldığımızda bakın zaten kutumuzun üç çevresi ortaya çıkmış oluyor. Tekrar göstereceğim. Bu kısmı belki sizi zorlayabilir. Büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Şu noktaları kaldırdığınızda kutumuzu ortaya çıkarmış oluyoruz. Şimdi tek bir cephesi kapanmadı. Onu nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Hiç yapıştırıcı kullanmadan tamamen katlayarak daha sağlam bir kutu elde ediyoruz. Bu tarz malzemelerde kartonlarınızı yapıştırarak, e, daha uzun süreli sonuçlar elde edersiniz. Aynı zamanda daha sağlam olmayan kutular elde edersiniz ama bu şekilde katlama yöntemiyle hem daha uzun süre kullanabileceğiniz bir uçan balonunuzun sepeti olmuş olur. Şurada son kalan iki tane ucumuz var. Şimdi bu uçlara şöyle bir şey yapacağız. Sivri olan kısmı, şurada katlamış olduğum çizgiyi görüyorsunuz. Bu sivri olan kısmını şu şekilde, iki ucu birbirine gelecek şekilde Şöyle katlıyorum. Yine zor bir aşama değil bu. Kartonunuz zaten size nasıl katlanmanız gerektiğini gösterecektir. Şöyle bir katlama yaptım. Tekrar açıp gösteriyorum. Kutum en son bu şekildeydi. Ucunda iki tane sivri ucu şöyle dışarıya doğru katladım. Aslında şuradaki parçayı da dördüncü kapı olarak kabul ediyorum. Bunu dışarıya doğru sarıp daha sağlam yapacağım. Diğer parçamı da katladıktan sonra. Aynı şekilde bunu da katlıyorum. Zor gibi gözükse de gayet kolay. Nasıl katlamanız gerektiğini kartonunuz size zaten şekilden dolayı ortaya çıkartacak. Şimdi şöyle şimdilik bir şeye benzemeyen ama biraz sonra kare bir kutu olacak kartonumuz hazır. Katlamış olduğum çizgileri şu şekilde ileriye doğru alıyorum. Tekrar gösteriyorum. Katlamış olduğum çizgileri birbirine yakınlaştırdım. Bakın burada öncesinde yapmış olduğum bir parça var. Bunun arasına şurada görmüş olduğunuz sivri kısmı içerisine alarak kutumun diğer kısmını tamamladım. Şöyle bir görüntü oluşması gerekiyor. Bakın dördüncü kapımız da hazır. Yine dışarıda kalan kısmı yanda var olan şu kartonumun arasına iyice sıkıştırıyorum. Şu anda kartonumuz bazı cephelerden üç cephesinden dört katlı bir karton, dört katlı bir sepet olmuş oldu. O yüzden gayet sağlam kullanabilirsiniz. Şu şekilde geride kalan kulakları da iç kısmına sokarak şöyle şu var olan kulağımızdık, en son katladığımız kulağımızda kartonumun içerisine yerleştirerek gayet sağlam bir sepet oluşturdum. Uçan balonumuzun alt sepeti olarak kalacak. Şimdilik kartonumuzu bir kenara alıyorum. Şu şekilde ve balonla olan kısma geçiyorum. Bunun için ben herhangi bir uhu, pirit gibi bir yapıştırıcı kullanmayacağım. Çünkü balonumuza herhangi bir yapıştırıcı değdiğinde patlamasına sebep olacaktır ve tüm yapıştırma işlemini bir bantla gerçekleştireceğim. İstediğiniz renkteki bir balonu şişirerek başlayabilirsiniz. Ucunun çok sağlam bir şekilde kapalı olmasına dikkat edin. Balonlarınızı çok fazla şişirmemenizi tavsiye ederim. Sonrasında oynarken ya da yapıştırma işlemi yaparken patlamaması için hafif boylarda şöyle avucunuzdan tabii ki de taşıyacak bir boyutta, kafanız boyutunda diyebilirim. Şişirmeniz yeterli olacaktır. Şimdi bu balonu sepetin üstüne sabitleyebilmem için Şurada var olan pipetleri kullanacağım. üç tane pipet bu işlem için yeterli olacaktır. Ama sizler orada çok daha fazla bir pipet görüntüsü görmek istiyorsanız, daha sağlam olacağını düşünüyorsanız eğer ki dört beş tane de pipet kullanabilirsiniz. Balonumuzun şöyle alt kısmı, bağlandığı kısmı düşünün. Şu çevreye sanki gözümle burayı üç parçaya bölmüşüm gibi hayal edip pipetimin uç kısmını biraz kıvırıp şöyle tüm pipetlerimin uç kısımlarını kıvırıp yapıştırma işlemini gerçekleştireceğim. Yani bantla birlikte şöyle, şöyle ve diğer pipetimi de aynı şekilde tam karşısına şu şekilde bantlayarak yerleştirmiş olacağım. Öncesinde bantlarımı hazırlıyorum. Bu kısım için balonunuzu şöyle sandalyede otururken bacaklarınızın arasına alıp yapıştırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Daha kolay olacaktır sizin için. Sağlam olabilmesi adına iki adet ya da üç adet bantla birlikte yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra tekrar sizin için göstereceğim. Evet, şu şekilde bantım yardımıyla görünmeyen beyaz bir bant kullanabilirsiniz bunun için. Herhangi bir yapıştırıcı kullanmıyoruz başta dediğim gibi balonunuzu eritip patlatmaması adına bir bant yardımıyla yapıştırırsanız hem şu şekilde gözükmeyecektir çünkü altta kalacak biraz sonra balonumuz. Hem gözükmesini engellemiş olacağız hem de kirli bir görüntü yaratmayacağız. Şimdi diğer var olan pipetlerimizi de şu şekilde tam eşit aralıklarla şöyle bir üçgen oluşturacak şekilde bantlıyorum. Yine iki bacağımın arasına alıyorum. Balonumun sabit durabilmesi adına diğer parçalarımı da yapıştırıyorum. Bu arada pipetlerinizin sağlam olduğuna özellikle kontrol ederek dikkat edin. Sonrasında herhangi bir düşme yaşamamanız için bant yardımıyla iyice sabitliyorum. İkinci pipetimi de sabitledim. Şimdi sıra üçüncü pipetimde. Onu da sabitledikten sonra Şöyle tam şişirdiğimiz noktasını başta dediğim gibi üç parçaya bölüyormuş gibi hayal edip bir bant yardımıyla pipetlerimizi yerleştirdim. Ben bunları bir tık daha sabitlemek istiyorum. Düşmemesi adına, kaybolmaması adına. Bu aşamadan sonra artık sepetimizle birleştirip süsleme kısmına geçeceğiz. Siz bu aşama için isterseniz sepetiniz size çok, e, sade geldiyse başta yapmış olduğumuz, oluşturmuş olduğumuz sepetimiz. İsterseniz keçeli kalemlerinizle, kuru kalemlerinizle etrafına farklı farklı şekiller ve formlar vererek süsleme işleminizi yapabilirsiniz. Pipetlerimi iyice sabitliyorum. Evet. Artık tamamen sabit olduktan sonra şimdi içerisinde nasıl gözükeceğini öncelikle göstereceğim sizlere. Şöyle zaten masanın üstüne bile sabit durabilen bir parça olacak. İsterseniz şu şekilde sepetinizin dış kısımlarına sabitleyerek de oturtabilirsiniz uçan balonunuzu ya da iç kısmına pipetlerinizin ucunu şu şekilde değdirerek daha temiz bir görüntü sağlayabilmek adına bu şekilde de sabitleyebilirsiniz. Yine bu noktada da ben hiçbir şekilde yapıştırıcı kullanmayacağım. Bant yardımıyla altta kalan, sepetimin içinde kalacak olan parçalarımı yapıştırıyorum. Yine bu noktada elleriniz girmiyorsa eğer ki içerisine evde büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Evet. Yine bu noktada çok fazla yapıştırıcı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Balonunuza değme ihtimaline karşı. Bu şekilde de sağlam olacaktır çünkü uçan balonunuz. İkinci kısmımı sabitliyorum. Oldukça derin bir sepet oldu. İçerisine evde var olan oyuncaklarınızın, hayvanlarınızın da girebileceği bir sepet oldu. Son pipetimi de sepetimin içine sabitliyorum.
Evet, bu şekilde. Pipetlerim zaten balonum hafif bir malzeme olduğu için onu havada tutacaktır. Sağlam olduğunu düşündükten sonra artık bantlama işleminizi bitirebilirsiniz. Şu şekilde sepetimin üstüne pipetlerim yardımıyla balonumu sabitledim. Uçan balonumuz hemen hemen bitti sayılır. Dediğim gibi siz bu noktada isterseniz alt sepetinizin daha sepet gibi gözükebilmesi için süslemelerinizi tamamlayabilirsiniz. Ben birazcık balonumuzun üstünün renkli olmasıyla devam etmek istiyorum. Şimdilik yine yapmış olduğum parçayı bir kenara aldım. Balonumuzun üstüne bir ip yardımıyla ufak ufak böyle renkli renkli kartonlardan bayraklar asacağım. Bunu nasıl yapacağımı gösteriyorum. Rengi hiç fark etmez. Bir tane ip parçasına, şöyle kısa bir ip parçasına ihtiyacımız olacak. Yine elimde var olan şöyle renkli renkli kartonlarla şu şekilde üçgenler oluşturacağım. Bu üçgenleri ise ipime sabitleyerek yine bant yardımıyla, çünkü tam balonumun üst kısmına denk gelecek. Şöyle bant yardımıyla kıvırıp bakın üçgenimi hazırladım. İçerisine ipimi yerleştirdikten sonra bir bant yardımıyla katlayıp şu şekilde sabitleme işlemini gerçekleştiriyor olacağım. Bunun için önce renkli kartonlarımızdan üçgenler oluşturalım. Siz isterseniz kalem yardımıyla çizerek de bu üçgenleri oluşturabilirsiniz. Ya da elinize direkt benim gibi makası alıp şöyle göz kararı üçgenlerinizi de oluşturabilirsiniz. Şu şekilde bakın üçgenlerimi oluşturdum. Bir tane daha mavi bir üçgen oluşturuyorum. Diğer renkleri de kullanacağım. Şöyle iki hamlede üçgenlerimi hazırladım. Bir tane daha. İpime ne kadar çok üçgen, ne kadar çok form gideceğini bilmiyorum. O yüzden şöyle altı yedi adet bayraklarımı, üçgen formlarımı yani hazırladım. Şimdi bunları ipime yerleştireceğim. İpimin sağlam olması için tam şöyle iki ucuna büyüklerinizden yardım alarak yapabilirsiniz. Bir düğüm atıyorum. Şöyle düğümümü attım. Sağlamlığını kontrol ediyorum açılmaması için. Şöyle pis gözükecek olan parçalarını kesiyorum bir makas yardımıyla. Şimdi bu ipimiz nereye gelecek? Eminim onu merak ediyorsunuzdur. İpimiz hazırlamış olduğumuz uçan balonumuzun şöyle balon kısmının üst kısmına gelecek. Balonumuzun tam tepesine. Burada herhangi bir yapıştırma işlemi uygulamayacağım. Şöyle tepesine gelip hazırladığım üçgenler de ipimin sağından ve solundan şu şekilde sarkarak devam edecek.
Şu anda balonumu ben istediğim gibi süslüyorum. Sizler bu noktada bu bayrakları yapmak istemezseniz eğer ki balonunuzun üzerine sadece keçeli kalemlerinizle desenler yapabilirsiniz, yazılar yazabilirsiniz. İstediğiniz gibi bir hediyelik yapmak istiyorsanız güzel, e, şeyler de yazabilirsiniz üstüne. Şimdi ipimin üzerine yine dediğim gibi bant yardımıyla herhangi bir yapıştırıcı kullanmadan üçgenlerimin şöyle alt kısmını bir harekette katlıyorum. İpimi arasına özellikle şu düğüm yerini kapatacak şekilde öncelikle oradan başlıyorum. İpimi arasına alıyorum. Sağlam olması için bir bant yardımıyla yapıştırıyorum. Evet, şu şekilde balonumun üstüne zaten sabit duracaktır. Şimdi hazırlamış olduğum diğer renklerdeki üçgenlerim için de minicik kıvırıyorum. Bantımı elime alıyorum, hazırlıyorum ve ipimi de şöyle arasına geçirip üst kısmını iyice sabitliyorum, yapıştırıyorum. Devam ediyorum. İpimi ben tüm çevresini bu şekilde süslemek istiyorum. Aynı şekilde arasına geçirdim. Üstüne bir bant yardımıyla yapıştırdım. İpimden kartonlarımın düşmemesi için. Rengarenk üçgenlerimi katlayarak devam ediyorum. Siz istediğiniz renk kombinasyonunu uygulayabilirsiniz bu çalışma için. Son iki üç tane daha üçgenimi ekliyorum. Sıra son üçgenimde. Bunun için yeşil rengini kullanıyorum. Evet. Tekrar ipimi arasına geçirip şu şekilde bantlıyorum. Bir tane daha üçgenimi kaldıracak ipim. Şurada bir boşluğum kaldı. Yine bunun içinde son kez gösteriyorum. Üçgenimin alt kısmını şöyle bir hamlede katladım. Bantımı hazırlıyorum. Üçgenimin iç noktasına ipim gelecek şekilde şöyle arasına geçirdikten sonra üstünü kapatıyorum ve bir bant yardımıyla iyice sabitliyorum. Hareket etmemesi için, sabit olması için. Şöyle bir süs yapmış oldum balonum için. Şimdi bu süsümü balonumun üstüne yerleştiriyorum ve artık uçan balonumu tamamlamış oluyorum. Bayraklarım düzgün olacak şekilde şöyle istediğiniz yöne doğru biraz böyle eğimli de durabilir. Yerleştiriyorum.
Şu şekilde. Tepeden daha iyi gözüküyor. O yüzden bir, biraz daha indiriyorum. Bir daire formu olsun. O yüzden çok fazla, evet, sabitlemiyoruz. Şu şekilde. Sanırım üst kısımdan daha iyi gözüküyor. Şöyle balonumun etrafına biraz da sepetiyle <laughs> uyumlu olacak renklerde ve şekillerde karton parçalarla süslemeyi istedim. Bence daha çok yakıştı. Hem de balonuma daha bir uyum sağladı. Tam bir uçan balon görüntüsü elde etmiş oldum. Bu parçayı isterseniz ben tek bir halka şeklinde yaptım. Siz alttan sarkan halkalar şeklinde de yapabilirsiniz. Aynı uygulamayı sepetin etrafında da gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle uçan balonum hazır. Şu şekilde gösteriyorum. Siz bu çalışmayı dilediğiniz renklerde, dilediğiniz desendeki kartonlarla ve sadece keçeli kalemlerinizi kullanarak yapabilirsiniz. İsterseniz böyle bir uçan balon için dediğim gibi evde var olan e, hayvan figürlerinizi, oyuncaklarınızı da kullanabilirsiniz. Ya da alt kısım, sepet kısmı oldukça sağlam olduğu için bunu evinizde bir kalemlik olarak bile kullanabilirsiniz. İçerisine çünkü ağır bir malzeme koysanız da sağlam bir parça olduğu için altı defalarca kez katladığımız için tutacaktır, ayakta duracaktır uçan balonunuz. Evet, çocuklar için atölye etkinliğimizin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta cumartesi günü tekrar saat birde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.